Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videomuzda Işıl İpek Ortaokulu'nun hafta sonları yapmış olduğu kazanım değerlendirme sınavı yedinci sınıf matematik dersi sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda eksi üç tam iki bölü beş rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bir rasyonel sayıyı ondalık sayı şekilde göstermek için paydanın on ya da onun kuvveti şeklinde olması lazım. Burada paydada beş var. iki ile genişletirsem payda on olur. Eksi üç tam iki ile payı da çarpmayı unutmuyorum. dört bölü on. Bu da eksi üç virgül dört olacak. Doğru cevabım Denizli. İkinci sorudayız. yirmi beş bölü dokuz rasyonel sayısına ait devirli ondalık açılım aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Tabii ki yirmi beşi dokuza bölerek doğru cevaba ulaşabilirim. İki defa var. on sekiz. Kalan yedi. yediye soruyorum. Senin içinde dokuzdan var mı? Diyor ki yok. O zaman buraya bir tane sıfır koyuyoruz. Buraya koyduğumuz ilk sıfır buraya virgül koymamızı gerektiriyor. yetmişin içerisinde dokuz tam yedi defa var. yedi kere dokuz altmış üç. Kalan yedi yedi. yedide dokuz yine yok. Bir sıfır daha koydum. Yine yedi kere dokuz altmış üç. Yine kalan yedi. Bir defa daha yapalım ve daha devam etmeyelim. Bakalım yine yedi mi kaldı? Evet. üç defa aynı sayı geldikten sonra devam etmemize gerek yok. iki tam onda yedi. yedi devirli. Doğru cevabım Çanakkale. Üçüncü sorudayız. K L ve A E sayıları verilmiş. Yukarıda verilmiş olan sayıları küçükten büyüğe doğru. Küçük, büyük. Yan yana sıraladığımızda aşağıdakilerden hangisi elde edilmiş olur diye sormuş. Bakıyoruz. Ne kadar enteresan bir ilişki var. Hepsinin arasında, pay ve payın hepsinin arasında bir fark var. İşte bu bir fark bir kuralı hatırlamama sebep oluyor. Aralarındaki fark eşitse sayıları büyük olan kesir tama daha yakındır. Burada bire daha yakın. Hangisi daha yakın? altı bölü yedi en büyüktür. Daha sonra beş bölü altı, daha sonra dört bölü beş ve en küçük olan üç bölü dörttür. Şu anda küçükten büyüğe doğru sıraladım. Küçük olan K.
dört bölü beş A harfi, beş bölü altı L harfi, altı bölü yedi de E harfi. Doğru cevabım kale. Adana. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi eksi dörtten küçüktür? Sayı doğrusu çizdiğimizde burası eksi dört olsun, burası eksi üç olsun, burası da eksi beş olsun. Ne tarafta kalması gerekiyor? Bu tarafta bir yerde eksi dört değil, bu tarafında. Şimdi şıklara bakıyorum. Hepsi bileşik kesir. O zaman ne yapmam lazım? Tam sayılı kesire çevirmem lazım. on yediyi üçe bölüyorum. on yedinin içerisinde üç, beş defa var. üç kere beş on beş. Kalan iki. beş tam iki bölü üç tabii ki eksi. Nerelerde? Şuralarda bir yerde. Bakıyorum o zaman bu küçük mü eksi dörtten? Evet küçük. Diğer şıkları da kontrol etsem iyi olacak. Bakıyorum on birin içerisinde dört. üç defa yok. iki defa var. Demek ki bu eksi iki ile eksi üç arasında. Şuralarda bir yerde. Kim var? B şıkkı var. C şıkkına bakalım. O C şıkkı tam dört. on ikiyi üçe böldüm. dört. dörtten küçük olması gerekiyordu. O zaman bu da olmaz. Eksi yedi bölü iki. yedinin içerisinde iki üç defa var. Burada üç tam bir bölü ikidir. Eksi üç tam bir bölü iki nerede? Burada. Burada D şıkkı. Gördüğünüz gibi dörtten küçük tek bir tane sayı var. O da A şıkkında olan eksi on yedi bölü üç. Doğru cevabım Adana olacak. Beşinci sorudayız. Bir sayı doğrusu verilmiş ve M harfi var. M harfi eksi dörde çok yakın. Bakıyorum ne diyor soru. Yukarıda kareli kağıt üzerinde çizilmiş olan sayı doğrusundaki M noktasına aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi yazılabilir? S burada olacak. Bakalım üç ile dört arasında olduğuna göre eksi üç tamlı bir şey olması gerekiyor. Eksi üç tam arıyorum. Burada eksi üç tam var mı? on birin içerisinde beş, iki defa var. Eksi iki tamlı bir şey bu. Bu olmadı. Buraya bakıyorum. on dokuzun içerisinde beş, eksi üç defa var. Evet üç defa var. Eksi üç tam dört bölü beştir bu. Bu olabilir. Ama C'ye de bakalım. E, bu zaten dörttü. Buna bakıyoruz. dört defa var. iki bölü üç. dört tam iki bölü üç oldu. Evet tabii ki doğru cevabım Balıkesir. Sıfırdan eksi üçe geldim. Yine bu tarafa devam edeceğim. bir, iki, üç, dört bölü beş olabilir. Neden bu olmaz? Çünkü buradan geçiyor bakın. Böyle geçiyor. Buraya gidecek. Neden A olmaz? Çünkü A eksi iki tamı birazcık geçiyor. Buraya geldi. Buralarda bir yerde. Eksi üç olamadı. Buralarda bir yerde.
Devam ediyoruz. Altıncı sorudayız. Yukarıda verilen işlemin sonucunu sormuş bize. Hemen yapalım. yirmi bir ve on dört sayıları ikisi de yedinin katıdır. yedi, on dört, yirmi bir. Bunlar nerede birleşir? Buna bakalım. kırk ikide birleşmesi gerekiyor. Burayı iki ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. Daha doğru bir ifadeyle genişlettim. iki kere bir iki, eksi iki bölü kırk iki artı eksi üç bölü kırk iki. Ortak payda da yazıyorum kırk ikiyi. Birinci sayının, şurada renk değiştirelim. Birinci sayının payı eksi iki. Toplama işlemi. İkinci sayının payı eksi üç eşittir. Eksi iki eksi üç daha eksi beş bölü kırk iki olacak. Doğru cevabım Adana. Sırada yedinci soru var. yedinci soruda sıfır sayısına eksi üç bölü yedi sayısı eklenmiş ve eksi üç bölü yedi sayısı çıkmış. Yine aynı sayı çıkmış. Hiçbir etki etmemiş. O zaman etkisiz elemandır. Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Doğru cevabım Balıkesir. sekizinci sorudayız. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Bakıyorum burada hem rasyonel sayılar var hem de ondalık gösterimli ifadeler var. Ondalık gösterimli ifadeleri rasyonel sayı şeklinde yazdıktan sonra toplama işlemini yapabilirim. Bakalım iki bölü beş artı üç bölü on artı yedi tam onda dokuz yazmak yerine yetmiş dokuz bölü on yazıyorum. Böyle daha kolay. Hemen payda eşitleyelim. Burayı iki ile genişletirsem dört bölü on artı üç bölü on artı yetmiş dokuz bölü on. Ortak payda da yazalım. Paydamız on. dört artı üç yedidir. yetmiş dokuz daha seksen altı bölü on yapar. O da sekiz tam onda altıya eşittir. Doğru cevabım Çanakkale. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda iki rasyonel sayı ile yapılan toplama işlemi modellenmiş. Hemen baktığımda bu modelin toplama işlemi olduğunu anlıyorum zaten. Buna göre modellenen işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. İlk sayıya bakıyorum. İlk sayım kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılmış. Paydam altı. Kaç tanesi alınmış? Bir tanesi alınmış. bir bölü altı. Bakıyorum şıklarda. Bu değil, bu da değil. İkincisine bakıyorum. İkinci modelim kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı parçaya ayrılmış. Kaç alınmış? bir, iki, üç, dört tanesi alınmış. dört bölü altı. O zaman bu olabilir, bu olamaz.
Cevap çıktı ama bir de kontrol edelim. Sonuca bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Paydam altı. bir, iki, üç, dört, beş. Payda beş. Cevabım beş bölü altı mı? Bakıyorum. Evet. O zaman doğru cevap Çanakkale. onuncu ve son sorudayız. Aşağıdaki sayı doğrusunda iki tam sayının arası altı eş parçaya bölünmüş ve bir toplama işlemi modellenmiştir. İşlemimiz toplamaymış. Buna göre modellenen bu toplama işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Her zaman ilk çıkış sayım sıfır. Çıktım. iki tam geçtim. bir, iki, üç, dört parça daha gittim. İlk sayım iki tam dört bölü altı olacak. Bakıyorum şıklarda hangisi iki tam dört bölü altı? Bu değil. Bu evet, bu evet, bu değil. Şimdi geri gideceğim üstten. Gidelim. Bunu da başka bir renkle gidelim. Yeşille gidelim. Hatta biraz daha büyük bir yeşille gidelim ki görünsün. Evet, bakın şöyle gidiyorum. Ne kadar yol kat ettim? Tek tek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir parça ilerledim. yirmi bir bölü altı parça. Bakıyorum şıklarda yirmi bir bölü altı var mı? Burada var. Burada var mı? Yok, yok. Peki bunlar yirmi bir bölü altı olabilir mi? Olabilir. Genişletmem gerekiyor. Yönümü belirleyeyim. Yönümde eksi tarafı olduğu için eksi yirmi bir bölü altı olacak. Artı eksi yirmi bir bölü altı. Şimdi bakıyorum burada var. Buraya bakalım. üç kere altı on sekiz, bir daha on dokuz. Bu da on dokuz bölü altı. O zaman bu da değil. Doğru cevabım Çanakkale. Sonucu da kontrol edelim. Sonuç sıfırdan buraya gelmişiz. Burası neresi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş bölü altı. Nasıl beş bölü altı? Eksi beş bölü altı. Bakıyorum. Eksi beş bölü altı. Zaten bu soruda sadece sonuca bakarak bile yapmış olsaydık doğru cevabı bulurduk. Ee, sonuçlarda sadece eksi beş bölü altı olan bir şık var. O da C şıkkı. C şıkkına baktığımızda direkt cevabı bulabilirdik. Bakalım nasıl yapabilirdik. İşte şu şekilde. Sonuç kaç? Eksi beş bölü altı. Olmaz, olmaz, olmaz. Çanakkale. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.